Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz.
I'm in the club like lil' mama in my eyesight. She go home with me tonight. We connect like Wi-Fi. Yeah.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz lan yarraklar diyeceksin. bir milyon direkt bir haftada.
Okay.
Abi markete girip markete girip ulan iki paket süt bir paket kola alsam zaten otuz euro yapıyor lan.
Üreteceğine dört dolar diyorum. Baba biz onları burada yapsak elli lira.
Yok lan şaka yapayım. Düşünmen yeter kardeşim, sağ olasın.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
City var bir tane. City.
Merhabalar.
Bekle mid to be atıyorum.
B'deyim, B'deyim, B'deyim.
Tamam B- B'ye girdi bizimki.
Bizimki.
İki short var. Gel babuş.
Bir tane short var.
Ferhat nasıl gidiyor? Bak kile bak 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 bak. Eko adamı ya.
Adam, adamı bıçaklayacaktım da vazgeçtim.
Eko adamı ya.
Yazık abi yazık.
Oyundan soğumasın pezevengin oğlu. Evet, o adamlar da çekecek şimdi ona göre.
Yo çekmişlerdi de ekolardı. Ha- Şimdi üç kişi de M dört var. Diğerleri hafif hafif M P dokuz ne bileyim P doksan falan oynayacaklar. Ya da FAMAS. Ayık olun.
Sen keleşi mi değiştin abi?
Ben mi?
Hı hı.
Yo aynı.
Sticker farklıydı sanki, sarıydı.
Ee, en son aynen öyle. Sen onu nereden ayıktın amına koyayım? Duy duy Mertcan.
Ben ben gördüğümü unutmuyorum ya, unutmam.
Ama bir de sor, bir de sor ne kadar, kaç para?
Aynen aynen. Aynen öyleydi.
Biliyorum ya, o sticker çok pahalı. üç bin lirası vardır onun.
Oğlum güya ben onu C S Money'e koydum satmak için, satıştan vazgeçtim. Adamlar skin'i aldı bana bakiye yükledi. Elimden öyle gitti yani o A K.
Joker report edildi.
Hayret amına koyayım.
Yoksa sikimde. Anasını sikeyim galiba.
Biz bekliyoruz yavaş yavaş oynayın. A site A W P.
Gördüm.
Site'da A W P var.
Aldın onu.
Göremiyorum.
Sol yukarıdan oyna alır.
Bombayla
Site site. A site. Helal. Bir de short var.
Ninja, Ninja.
Üf. Long geliyor lan.
Gördün? Gördün?
Helal.
Short.
Pikler, pikler. Tamam.
Kafanı s-
Ben olsam çıkardım oğlum.
Dolanmış mıdır ya?
Long gelir gelir.
Merhabalar.
Helal lan sana. Helal.
Eyvallah.
Gel de işte YouTube'a koyma amına koy.
Hadi ha koy bunu.
Bu hak etti.
Hay YouTube.
Mertcan.
Hay YouTube.
Selamun aleyküm, hoş geldin.
Bitti bitti. sıfır B bir B geçti. iki oldu. bir mid var.
Bir tane var, pite geçti. Pite geçti, öldü, tamam.
Bir tane daha var, bir tane daha.
iki B var. Short'a siz mi attınız bunu?
Ben attım da
C T bir E P, C T'de bir E P.
gidiyorum.
Bir tane döndü A- A'ya.
O zaman öldü mü?
B bir. Hatta B bir değil, bir mid var.
Site, site'da. Low olan.
Ananı sikeyim, kendi yanıcımda ölüyorum.
何お前はもう死んでいる。
Düştü.
Bak bak bak, yamyamlara bak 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 nasıl açıyorlar bak. Üçü birden orada, görüyorsun değil mi Meto? Sen de mi oradasın lan Meto? Vay amına koyayım.
Abi ben şey yaptım. Şey, e, noskop.
Ya siktir git, daha gözünün önünü görmüyorsun amına koyayım.
Onu bırak da şu kanal açılsını nasıl yapacağım?
Anasını sikecekmiş.
Sol mu?
Sol.
Aynen.
Hadi selam ver.
Şortta sen misin?
Ben değilim lan. Benim ben.
Yazık kafana.
Şakacık.
Adam var zannettim lan.
City City City. City ses var. Aha.
Ee, vuramadım solda.
Helal be Yusuf abi. Karda. Sola geçti. Salak dur yakacağım.
Short açıldı.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı.
İki short var.
İki short, iki short.
Tamam B boşta. Bomba aldım.
Dur alacağız, bekle.
Silah alacak o.
Şu bir long düştü.
Evet.
Biri City.
Bu da düştü.
Helal. Hadi on altı sıfır.
Baba şu lafı dedin ya.
Hayır. Senin ağzına.
Dedin ya. Bitti ya, tamam.
Ne yapayım? Ya tamam. Ha, çektiniz mi?
Oynamayın şu oyunu.
Ama gerçi o Murat'ta var, Murat'ta Ferhat.
Ferhat abi.
Bak Ferhat short nasıl açılıyor izle.
Hadi bakayım. Açtı şu an.
Vuramadım be. otuz ne ya?
Yusuf abi sattı.
Oğlum ya. Nasıl sattım lan?
Oğlum şu tabloda satan bir sen varsın Ahmet o.
B bir. Short dikkat.
Açık açık short açık.
Ve havuzda havuzda. Havuzu smokelayabilirsen alırız.
Havuzda mı?
Window.
Bir tane de short var. Mid açılmış, short
Lan
iki B var, bir long açıldı.
yakın.
window, window. Biri window, biri havuz. Havuz lan.
Öyle artık amına kodumun A K'si vurmuyor mu ya?
Mertcan aldın hadi.
Just watch.
Bak aldın iki bin altı yüz T L'lik bıçak hadi.
Heyecanlandım.
Amına koyayım bu ne ya? Ulan bir tane vursaydım bari.
Abi eko kalalım.
A K M gibi bir şey atardım Mertcan. <laughs>
Kör. Bekle Meto. Oğlum smoke'umuz yoktu lan. Lan.
Bir dakika.
Nasıl siktir, bir tek bende miydi?
Bir de bende vardı da açık olacak şimdi.
Varilde o ne abi? Keleş keleşle.
Bir dakika. Yakmak ne be?
Abi doksan dokuz. Bir can. Lover.
Ben daha sabırlıyım Mertcan.
Kıçını kıçını sıyırdı ya.
Tamam hadi bu kadar avans verdik dedik.
B'ye yakınız ya. B'ye dalmamız lazım.
Hadi B'ye girelim B. B'ye girelim. Biri smoke tutsun, seriye girelim B'ye.
Elimde smoke.
Ulan şu Mertcan'a bir P doksan diyeceğim de kimsede para yok.
Ben güzelce flashlayacağım o salağı.
Ben smoke'unu atıyorum Meto sen koy. Neyse. Ben mi kaldım öne?
<laughs> Bilerek yaptı ha.
Piç.
Direkt geri vites.
Soldan koştu, seni öne saldı.
Window var, mid var. Site.
Görüyorum.
Kapı girdi.
C dört benim de, kaldım burada.
Dur alacağım.
Attım ama.
Geldi geldi güzel. Güzel.
Bir tane.
Ah mermim bitti.
Ah.
otuz vurdum.
Kur sen pencereni al. Öldük amına.
Ya hep salak salak yerden
Öl piç. Ananı sikeyim.
Soktum be.
Ulan be benim mermim bitmeseydi.
Benim mermi.
Ah.
Lan dışarıda duydum piçine ara döndü ya.
O neymiş?
Ah.
Short giriyor. Ya bizdenmiş amına.
Oha be. Bir tanesi be.
Dul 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 dul.
Amına koyduğum çocuğuna bak ya.
Dark. Ah C dört o. otuz vurdum.
Sen de Mertcan.
Short geçiyor kette.
Adam oldu amına kodum çocuğu.
A'dakini oynayın ya.
Bekle geldi long.
Geldim bekle. Dört canım var ama.
Aldın sen onu. Adam adam
En azından birini bıçakladı
Abi ciddi.
vuramazken tek atmaya başladı pezevenk.
bıçakladı.
Cause I'm standing in the club like lil' mama in my eyes. She go home with me tonight. We connect like Wi-Fi, yeah, on the table.